Selamlar. Yeni bir deney videosuyla birlikteyiz. Bugün elektrikli bisikletin pedal sensörünü söküp uzaktan kumandalı arabanın tekerleğini monte edeceğiz. Kumandadan ileri düğmesine bastığımızda bisikletin pedalını çevirmeden gitmesini sağlamış olacağız. Pedal sensörünü daha önce Arduino ile Lego ile filan anlatmıştık.
Ay bu da zihin yeter yordunuz ya. Bu ne ya? Çocuklar bunları anlattı anlattık. Bunları çizgiyle anlattık. Bunları ne bileyim ben merdaneyle anlattık. Bunları biz burada köpeliğiyle anlattık. Bunları biz burada posta güvercininden anlattık. Patlıcandan anlattık. A V M'ye gittik dedektörle anlattık.
Bu kez daha eğlenceli ve havalı bir yöntemle yapıyoruz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.